Bu mushafın, Hazreti Ali'nin mushafının yalnızca Hazreti Ali'nin sözlerine ait olduğunu da ifade eden rivayetlerle karşılaşıyoruz. Onun için birbirleriyle çelişkili olan Şii kaynakları çok iyi bir şekilde taramak gerekir. Günümüzde bin dokuz yüz doksan altıda bir e, Şiilik sempozyumu yapılmıştı İstanbul'da. O zaman ilk asistanlığım döneminde katılmıştım. Orada e, Tahran'dan gelen, Tahran Üniversitesi'nden gelen bir e, üniversite profesörü şunu söylemişti. Yani kesinlikle Kur'an'ın eksik olmadığını ifade etmişti. Daha sonra usuller buna benzer Şerif el-Murtazası, e, şey Müfidi falan buna benzer e, ilk dönem kaynakları, usulü olan e, kaynaklarda Kur'an'ın eksik olmadığına dair rivayetlere rastlıyoruz. Ama bugün günümüzde hiçbir şekilde bu ilk dönem Şii kaynakları hususunda güzel bir taramanın yapıldığını ben düşünemiyorum. Şiiler yapmıyor bu hususta. Yani Kuleyni burada, Kuleyni hususunda halen çok güzel bir çalışma yapılmadı. Belki de e, Cemal Sofuoğlu Hoca Şia'nın hadis anlayışını çalıştı. Ama bunu yayınlamadığı için çok biz mezhepler tarihçilerine e, getirilemedi ve biz onu sizlerden alarak belki ulaşabildik. Ama Şii kaynaklar, Şii alimler veya bugünün çalışmalarında biz bunu kesinlikle göremiyoruz. Yani Kuleyni'nin kafisini masaya yatırabilecek bir nitelik yok şu anda.
Valla farklı tabii. İnşallah olur.
Hocam bir makale önerebilir miyim, makale bu konuyla ilgili?
Kaynak bitti.
Yeni bir makale.
Bir cümle.
Ee, Doğan Kaplan'ın Ehli Beyt'in Gizli İlmi.
Evet, Doğan Kaplan'ın böyle bir makalesi varmış.
Ama Doğan Kaplan
Buyurun.
O makalede hocam Şiilerin dediği şu.
e, bir Şii değil.
Yorum yok. Merak eden, merak eden açsın okusun.
Şiilerin dediği hani İhsan İlahi Zahiri kitabına altı cilt bir de adam reddiye yazmış o hani sizin önceki çevirdiğiniz.
Yetti.
Yedi miydi?
Yetti. Yetti.
Ha.
Hocam bir otuz saniye rica ediyorum. Ee, hemşerilerim adına konuşuyorum. Adana'daki Nusayri...
Lütfen, lütfen kendi adına.
Hocam şöyle...
Burası mezhepler tarihi çalıştayı kendi adına. Burada kimse hiçbir mezhebin, hiçbir topluluğun, hiçbir cemaatin temsilcisi değil.
Hocam şöyle ki...
Burada herkes tek başına var.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. E, Nusayri ismi kullanılıyor. E, ben sadece onu e, ifade etmek istiyorum. Kendileri Nusayri demiyorlar kendilerine. Arap Alevisi olarak isimlendirilmelerini anlamlı buluyorlar. Biz isimlendirme problemi çerçevesinde eğer bu insanları nitelendirirken, isimlendirirken Nusayri yerine eğer Arap Alevisi isimlendirmesini kullanırsak daha doğru bir tabir olacağını ve incitici olmayan, yani çünkü Nusayriliği bir incitici bir isim gibi kabul ediyorlar.
Hayır. Burada katılmıyorum.
Onu ben
Nusayriler Nusayriliği incitici bir isim olarak algılamazlar. Ve e, normal şartlarda Türkiye'dekilerin Arap uşağı, Arap Alevisi dediklerini biliyoruz. Ama burada da bu ismin, bakın bununla alakalı sürecin şöyle işlediğini de biliyoruz. bin dokuz yüz, bin sekiz yüzlerin sonuna kadar, bin dokuz yüz onlarda bile e, aslında çok enteresandır. Onlardan önceki süreçte e, kaynaklarda Nusayrilik geçer. bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz on on beş arasında Alevi adı kullanılmaya başlanır. Literatürü tararsanız o dönemde Alevi adı Nusayriler için kullanılır.
Fransızlar tarafından veriliyor.
Bu Fransızların bir önerisidir. Tespit, tespit doğru, ben onu gördüm çünkü.
Res, resmi belge şeklinde.
Galip, Galip et-Tavili şeydir ve e, Galip et-Tavili de Fransızlar adına çalışmıştır.
Hocam açıklama yaptı. Bu Alevi adının kullanılması Galip Tavil'in önerisidir. Galip Tavil'in de Fransızlar adına çalıştığı bilinen bir şeydir. Bakın ondan sonra ne oldu? E, Türkiye'deki kavram kargaşası. Yani bizi ilgilendiren <clears throat> tıpkı Alevilik kavramında olduğu gibi. Mesela on dokuzuncu asrın ortalarından önce Alevilik kavramı yok. Ne var? Farklı anlamları var. Ama Kızılbaşlık var, Bektaşilik var. Yani biz mezhepler tarihçileri en azından kavramları doğru kullanmalıyız. Kavramların tarihi arka planlarını bilerek, o kavramların hangi zaman diliminde öne çıktığını görerek bunu kullanabilmeliyiz. Yani Arap Alevisi ne zaman kullanılıyor, niye kullanılıyor, Nusayri doğrusu nedir? Bunları bildiğimiz takdirde hem toplumda yaygın olan kavram kargaşasını da bir parça önlemiş oluruz. Onun için temsillik yattı.
Ee, hocam bununla ilgili ben daha sonra da açıklama